Alemlere rahmet bir nebimiz var. Elhamdülillah. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Seni alemlere rahmet olarak gönderdik dedi Allah. Lütfu keremiyle. Seni alemlere adalet olarak gönderdi deseydi o zaman işimiz zordu. Çünkü adaletiyle hükmederse Allah Celle Celaluhu bizim yanlışlarımız çok. Kurtarma ihtimalimiz çok düşük olur o zaman. Ama rahmet bulutları üzerimize geldiği zaman o bulutlar üzerimizdeki bütün kiri yıkar götürür. Hiçbir şey bırakmaz geride Allah'ın izniyle. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin buyurduğu gibi, korkma evladım diyor. Allah'ın rahmeti herkese yeter. Sana da yeter. Allah'ın rahmeti o kadar engin, o kadar geniş, o kadar uçsuz bucaksız. Ama sen ne yap? Bu iman elbiseni tevbe suyuyla, gözyaşıyla yıka. İman elbisesinin üzerine bulaşan günah kirlerinin hepsi ne olur? Tevbe suyuyla, pişmanlıktan duyduğun kalp hüznünden göze vuran o hararet ve neticesinde gözden dökülen yaş ile iman elbiseni temizlersin. Sonra onun üzerine ibadet buhuru serp diyor. Marifet buhuru serp, güzel kokusunu serp, mis gibi koksun. Allah'ın huzuruna öyle çıkabilir insan, öyle kabul görür. Böyle önce tevbeyle silecek, bütün kirlerini temizleyecek. Sonra marifet kokularını sürecek de Allah'ın divanına öyle yürüyecek. Böyle güzel kul olabiliriz, böyle hak katında makbul olabiliriz. Yoksa kir üzerimizde kalsın sorun yok. Güzel koku da sürme sorun yok. Öyle bir insanı sen kendi meclisine kabul etmiyorsun. Allah beni kabul eder diyorsun. Sen kendin kabul etmiyorsun bak. Pis bir adam temizlenme imkanı olup da temizlenmeden sana gelirse sana hakarettir. Pis kokan bir adam temiz koku üzerine sürme ihtimali var iken, imkanı varken sürmeden geliyorsa sana hakarettir bu. Çek kokumu diyor yani. Benim rezil kokumu çek. Böyle bir hakareti insan kabul etmiyor. Bütün insanların halikini nasıl kabul etsin diye beklersin. Nasıl kabul etsin diye beklersin. Ki bu kir zahiri kir değil, manevi kirden bahsediyoruz biz. O manevi kir zaten Allah'a isyanla oluyor maazallah. Yani patronunun dükkanına girmişsin, onun dükkanından bir şeyler çalmışsın, o çaldığın şeylerin eserleri senin üzerinde. Üzerinde bak, onu çalmışsın, oradan buraya sıçramış, bunu çalmışsın, buradan buraya sıçramış. O elbiseyle o adamın huzuruna gireceksin. Ne diyorsun yani? Açık ve net. Dükkanı ben soydum diyorsun yani. O şekilde huzuruna giriyorsun.
Nasıl bir karşılama bekliyorsun yani? Günah kiri de öyle. İsyanları yapmışsın, Allah'ın huzurunda kabul bekliyorsun. Bütün isyan alametleri de üzerinde. İş değil bu. Akıllı insan işi değil bu.